Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Burhan Bey.
Arada bir şey var.
Şey diyecektim, bir maniniz yoksa Sacit akşamleyin dayımların evine sizi akşam oturmasına bekliyor da.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok nazik bir teklif. Tabii ki gelirim, tabii ki gelirim, tabii ki gelirim.
<clears throat> Yanıklarınız nasıl?
Ha, iyi, soyuluyor biraz. Pul pul oldu. Herhalde tabak haline çıkacak.
Kusura bakmayın, çok geçmiş olsun. Heyecandan öyle bir şey oldu. Ee, oldu, o zaman akşama bekliyoruz.
Sacit Bey'e çok teşekkür ederim. Sağ olun. Selamlar söyleyin lütfen. Lütfen. Patates. Şişko patates.
Ay çocuklar bilmiyorum ki. Yani a, a, benim yaşımda bir kadınla ilgilenir mi acaba? Ayrıca ben onun patronuyum. Ayrıca belki de sevgilisi var. Ayrıca zaten yürümez ki. Ay.
Gelecek şimdi, susun.
Arkadaşlar bana bırakın, ben halledeceğim ya o. <laughs> Abi buyur. Ee, teşekkür ederim canım ama gerek kalmadı. Fatoş'um,
Ha canım.
ortalığı yine bugün yakıyorsun canım.
Ay çok mersi.
Vallahi yaprak olmasa şansımı ben deneyeceğim ya. <laughs> Sevgilin e, yok değil mi senin?
E, şu anda yok.
Aman tüm adaylar ellerini çabuk tutsunlar. Çünkü böyle güzel kadınları çabuk kapıyorlar ya. Öyle değil mi Tanrıverdi?
Yok ben bil- bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin canım? Senin sevgilin yok mu?
Yok, o tarz bir şey yok bende.
İlginç. Böyle iki tane genç ve hoş insan ve ikisinin de sevgilisi yok.
Tanrıverdi benden çok daha genç tabii.
Kim takar ya o? Sen hiç aynaya bakmıyorsun galiba Fatoş.
Ay bilmem ki.
Çok güzelsiniz gerçekten.
Sen de lütfen.
Çok güzelsin gerçekten.
Ya kim inanır bu kadının üniversitede okuyan oğlu olduğuna ha?
Gerçek?
Kubilay.
Çok genç gösteriyor manasında söyledim canım.
Vay be. Üf. Üniversite ha? Kaçıncı sınıf?
Yaprak, e, yemeğe çıkmayacak mıyız canım?
Hayır Kubilay, rüyanda görürsün. Biz ayrıldık, finito. Hep anguttun, angut kalacaksın ya. Of.
Ben e, yanlış bir şey mi söyledim canım?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.